Evet, devam ediyorum. Selamünaleyküm. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Evet. Kütüphanedeki kitaplar ne zaman konuşmaya başlamışlardır? Cevabı ise kütüphanedeki kitaplar herkes gittikten belirli bir saat sonra konuşmuşlardır. Ben burayı böyle yazdım. İsteyenler böyle de yazabilir. Yaşlı kitap neler söyleyerek arkadaşlarına yakındı? Evet. Evet. Okutacaksanız ben bilmiyorum buradan okunuyor mu ama düşünüyorum ki hiç kimse kitap okumayı sevmez veya ders çalışmayı. Ay selamünaleyküm, özür dilerim. Bu EBA düzgün gözüküyor mu bilmiyorum ama diyor ki bu kitaba sığmayan daha neler var. Onları yapmanıza gerek yok bence, ben size söyleyeyim. Cevap anahtarı bu. Diğer kaynakçalarda budur. Ama arkadaşlar şimdi yani nasıl desem, onları yaparken yapınca bir anda bir yandan içim kalbim zikir yapıyor. Ben Bursa Yıldırım Abdullah Baba dergahı talebesiyim, yani öğrencisiyim. Biz de adayların da adayıyız. Daha şey değil, zakirlerimiz bile daha derviş olamamışken onlar bile hala yani ne desem aday. Biz de adayların da adayıyız. Bir de bu cevap anahtarını yaparken EVA'yı yükleyince, EBA uygulamasını yükleyince sizin kimlik numaranızı, telefon numaranızı da istiyor. Bundan dolayı dikkatli olun. Belki çalabiliyorlar veya çalmaya da bilirler ama siz yine de dikkatli olun.
Evet. Ben cevaplarını size şu anlık vermesem arkadaşlar. Başka bir kanalda daha çok cevaplarını alabilirsiniz. İyi günler, iyi dersler çocuklar. Hangi kitap diye sorarsanız 3. sınıflar için, 1. sınıflarda da 2. sınıflarda bakabilir, öğrenebilir. Daha büyük sınıflar varsa da onlar da akıllarında kalsın, üzülmesin, anılarını yaşasın diye onlar da izleyebilir. Onlar da yani bizden küçük ikinci sınıflarda izleyince kendilerini nasıl desem yani daha çok geliştirmek için bizim kanalımızı takip edip izleyebilir. İyi seyirler, iyi görüşmeler. Ders çalışmayı unutmuyoruz. Tabii ki ben hariç. Ben hiç ders çalışmayı sevmem. Hadi görüşürüz.